Hırlayan amca. Hırlayan amca diyorlar bana. Senin sayende. Sahte dost cigara. Ciğerime girdin sessizce yıllarca. Şimdi horlamayı bıraktın bana. Bilseydim hiç içmezdim. Seni dost diye sevmezdim. Sevdim seni, severek içtim. Seni içtim derdim biter dedim. Şimdi bol bol esniyorum. Esneyip hırlıyorum. Sana lanet okuyorum. Keşke içmeseydim diyorum. Gece gündüz hep hırlıyorum. Hırlamadan köpek bile korktuğunu gördüm. Hırlamaktan doğru dürüst uyanıyorum. Hırlamayı bir türlü bitiremiyorum. Dost dedim seni yıllarca içtim. Sayende yok oldu ciğerim. Yetmez oldu bana nefesim. İçip içip seni ciğerime çektim. Acıyorum sigara içenlere, kızacaklar ileride kendilerine. Niye sigara içtim diye. Hırlamak ekleniyor üstüne. Böyle hırlayacağımı bilseydim, sigara seni hiç içmezdim. İçme dediler, dinlemedim. Marifetmiş gibi içtim. Tuhaf tuhaf sesler çıkarıyor. Hırıltılar bir türlü bitmiyor. Hırıltı sesini duyan tuhaf tuhaf bakıyor. Sanıyor sanki köpek havlıyor. Şiir olmazsa şair olmaz. Şair olmazsa şarkı olmaz. Şiir yazmaya çalışan, şiir yazdığını sanan, kendi kendini kandıran bir garip Metin Özdağ. Yorum Recep Çakal.